Bitexen emtia piyasasını sunar.
İyi günler değerli izleyiciler. Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu Ekotürk T V'de ben Cenk Akyoldaş, Emtia Piyasası programında sizlerle beraberim. Bugün bir konuğumuz olacak F. Osman Yıldırım. Merhaba Osman, hoş geldin.
Merhaba Cenk, hoş bulduk.
Nasılsın? Uzun zaman oldu görüşmeyeli.
İyiyim, çok teşekkür ederim. Evet.
Her şey yolunda. E, piyasalarda bir çalkantı var. Son dönemlerde özellikle bu tarım dışı istihdamla başlayan dönemde Fed'in tadı, tavırları, dolar cinsinden emtia tarafında fiyatlamalarda bir dalgalanmalar, aşağı doğru baskılanmalar oldu. Bütün hepsinde. Son bir yılda yaklaşık yüzde doksan civarında bir primlenme söz konusu olmuştu birçok emtia türünde. Bunların bir sönümlenmesi, bir düzeltmesinin geldiğini görmüştük. Bunda da tarım ham maddelerinde de, yani tarım emtiası dediğimiz ürünlerde de soya fasulyesi, mısır olsun e, ve buğday tarafında da bir realizasyonların son dönemde yaşadığımızı görüyorduk. Dün itibariyle sert bir hareketlenme, fiyatlamaların geldiğini gördük. Bu fiyatlamaların arkasında yatan faktör, hep daha önceki yorumlarda senin ne yapmış olduğumuz programlarda konuşmuştuk zaten. A B D'den gelen bu Tarım Bakanlığı'nın rapor, her üç ayda bir mi yayınlanıyordu bu raporlar? E, dün itibariyle, dün akşam itibariyle bu rapor geldi. Peşinden de yaklaşık olarak soyada, mısırda, buğdayda hareketlerin olduğunu, özellikle soya ve mısır tarafında yüzde altı ile yüzde sekiz civarında bir primlenmelerin olduğunu gördük. E, bu noktada neler söylemek istersin? E, istiyorsan öyle bir başlayalım.
Tamam, şimdi ilk önce hızlı bir hatırlatma yapalım.
Tamam.
Ee, dünyada üretilen mısır ve soya fasulyesinin kabaca üçte birini Amerika Birleşik Devletleri üretiyor. Dolayısıyla aynı zamanda işte e, dünyaya, uluslararası ticarete konu olan soya fasulyesi ve mısırın da e, çok büyük bir miktarını, yani Mısır'da bir numara, soya fasulyesinde iki numara olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri olduğu için biz bu iki önemli ham maddede dünyadaki fiyatlamayı takip edebilmek için Amerika Birleşik Devletleri'ni de takip etmek zorundayız. Ee, geçen Mart ayında Amerika Birleşik Devletleri'nin Tarım Bakanlığı kendi çiftçilerine bir anket uyguluyor. İşte her sene yapar bunu. Mart ayı sonunda bu anket sonuçlarını açıklamıştı. Ee, bu anket sonuçlarına göre de hiç tahmin edildiği gibi değil, e, aksine e, beklenenden çok daha düşük bir ekim alanı ortaya çıktığı anlaşılmıştı. E, ve bu büyük bir paniğe yol açmıştı. Bu ankette öğrendiğimiz şey çiftçinin niyetiydi. E, otuz Haziran'da ise e,
Sözünü kesiyorum. Bir son dakika bilgisi var, onu geçeyim. İstanbul Ticaret Odası'nda perakende fiyatlar Haziran ayında yıllık yüzde on altı nokta on iki arttı. Bunu bilgiyi de paylaşalım. Enflasyon önemli. Buradaki tarım tarafındaki fiyatlamalar da enflasyona sebebiyet verebiliyor.
doğru.
Dünyada bir enflasyon korkusunun başladığı, her ne kadar A B D'de geçici olduğuna varsayılsa da yüzde altıların üzerine çıkan enflasyonlardan yüzde beşte tüketici tarafında enflasyonlarla karşı karşıyayız. Buradaki sürecin biraz daha devam etmesi. O nedenle tarım dışı, e, tarım işini de çok önemsiyoruz.
Doğru.
Çünkü direkt tüketiciyi etkileyen, insanları do- direkt etkileyen bir faktör olması çok önemli. O nedenle kaldığımız yerden devam edelim.
Devam ediyoruz.
Sözünü kestim, kusura bakma.
Dolayısıyla şimdi dünkü, dün akşam açıklanan raporda da e, gerçekten aktüel olarak çiftçinin ne ektiği ortaya çıktı. Aslında beklenti e, çok yüksek fiyatlar dolayısıyla, yani otuz Mart itibariyle ve otuz Haziran arasındaki inanılmaz yükselen fiyatlar sebebiyle çiftçinin daha çok e, mısır ve daha çok soya ekeceği üzerine bir senaryo varken bu işin öyle olmadığı, hiç beklendiği kadar da fazla artış olmadığı ortaya çıkınca dün akşam tabii işler biraz karıştı, çarşı karıştı diyelim ve e, herkes terse düşmüş oldu.
Hı hı. Hı hı.
Fiyatlar da e, birkaç dakika içerisinde dediğin gibi işte yüzde altı ila yüzde sekiz arası bir yükselmeye şahit olduk. E, halbuki son dört beş haftada senin de bahsettiğin gibi bu direnç kırılmıştı. Çünkü burada bir iki tane faktör vardı. Faktörlerden bir tanesi yüksek fiyatlarla çiftçinin e, daha evvel e, niyetini e, ortaya koyduğundan daha fazla ekim yapacağıydı. İkinci konu da tabii çiftçi Amerika Birleşik Devletleri'nde ekimini yaptığı zaman gidip borsada aynı anda ürününü satabiliyor, hedge edebiliyor.
Hedge edebiliyor ki fiyatı, fiyatı kontrol etmiş olabiliyor.
Orada da tabii çok hızlı bir ekim dönemi geçirildi. E, alışık olmadığı kadar hızlı bir ekim dönemi geçirildi ve dolayısıyla satışlar da çok hızlı oldu, çiftçi satışları. Onun da etkisiyle bayağı bir düzeltme görmüştük tarımsal ürün fiyatlarında. Fakat dün itibariyle bu oyun bozuldu. Ee, Mısır'da ekim alanı üç yüz yetmiş nokta yedi milyon dönüm olarak geldi. Beklenti en az beş milyon ton, beş milyon dönüm daha fazla ekim alanıydı. Bu da aşağı yukarı altı buçuk milyon ton ekstra üretime denk gelir. Yani evet.
Arzda kısıtlı, beklentilerden az bir arz geleceği beklentisi oluşmuş oldu.
Evet. Beklentiden altı, altı buçuk milyon ton daha az üretim olacağını görüyoruz buradan. Ee, bunun neticesinde de işte dün akşam fiyatlar birkaç dakika içerisindeki seans düşerek başlamıştı.
Hı hı.
Ee, kırk cent per bushel yahut da işte on altı dolar civarı bir artışa, ton başına on altı dolar civarı bir artışa sebebiyet verdi. Ee, soya fasulyesinde de işte ekim
Mısır'daki hareketi arkadaşlar yansıtabilirler.
tabii
Reuters ekranındaki grafiği yansıtabilirseniz oradaki dünkü hareketin boyutunu görmek adına sert bir tek bir barda ciddi bir sıçramayla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz.
çok iyi olur. Çok iyi olur.
Burada bir bakıyoruz altı yüz otuz üçlerden bir anda hareketin yedi yüz yirmi altılara, hatta yedi yüz ellilere doğru yakınsadığını, şu anda yedi yüz yirmi altılarda dengelenmeye çalıştığını görmekteyiz.
Evet. Evet.
Zaten zirve olarak yedi yüz yetmiş beş yapmıştı. Oradan altı yüzlere kadar çekilmişti. Bir anda bütün kayıpları bir günde vermiş gibi gözüküyor.
Evet, öyle gözüküyor. Ee, daha ilerisi için tahminleri de sen yapacaksın biraz sonra.
Evet. Tabii onu programın sonuna doğru.
Soya fasulyesinde ise e, gene beklentiden yedi milyon dönüm e, Daha düşük bir ekim sahası ortaya çıkmış vaziyette.
Bu ısı grafiklerini nerede kullanalım?
Bu şimdi birazdan geliyorum oraya.
Sen
Bu çıkan rakam en düşük tahminin bile altındaydı bu arada. Yani soyadaki rakam. Ee, dolayısıyla şu anda bütün fokus, e, şu anda grafikleri getirebiliriz. Amerika ısı grafiğini, bir numaralı grafiğimizi getirebiliriz. Şu anda bütün fokus şunun üzerine oluşmuş vaziyette. E, elimizde ekim sahası olarak limitli bir alan var. İstediğimiz kadar ekim sahası yok. Peki o zaman verimler nasıl olacak? Verimlerin iyi olması için yağmur gerekiyor. E, Amerika Birleşik Devletleri'nde de büyük bir alanda bir sıkıntı olmamasına rağmen soya fasulyesinin yüzde yirmi yirmi üçünün ekildiği, e, buğday, şey mısırın da yüzde on sekiz on dokuzunun e, ekiminin yapıldığı eyaletlerde çok kuvvetli bir kuraklık var. Haritayı görebiliyorsak şu anda ısı haritasını.
ısı haritasını yansıtabilirsek o bir numaralı ısı haritasını ekrana. E, o. Hı hı.
Dolayısıyla e, bu kuraklık da verimleri aşağı daha çok, yani tahmin edilenden daha kötü bir ortalama verim ortaya çıkarabilir. Bu durumda da en büyük korku e, mısır stoklarımız ne olacak? Ki şu andaki e, iyi senaryoda e, otuz iki milyon ton devir stoğu düşünülüyor Mısır'da.
Hı hı.
Ki normal standart bir senenin e, şu grafiği şeye sunabilirsek göreceksiniz ki yarısından daha az. Yani normal şartlarda altmış milyon ton civarı bir devir stoğu.
Öte iki numarası. Turuncu altında stok kullanım oranları yazan e, grafiği yansıtabilirsek.
Gördüğünüz gibi stok kullanım oranları işte yüzde on üç nokta yedi, yüzde on beş buçuk, yüzde on dört buçuk gibiyken e, şu anda iyi senaryomuzda yüzde sekiz buçuk.
Evet. Hı hı.
Normalde altmış milyon ton civarı bir devir stoğu olması gerekirken otuz milyon ton. E peki bu iyi versiyon bir verim e, tahminin ile buraya geliyor. Ya verimler düşerse, verimler yüzde bir bile düşse e, bu e, devir stoğu drastik olarak geriye çekilecek. Yani belki de on beş milyon tona düşecek. Bu da tabii insanları tereddüt ediyor. Ben diyor üç yüz yetmiş üç yüz seksen milyon ton mısır üreten bir ülkeyim. Devir stoğum diyor on beş milyon ton mu olacak? Benim mısır ihtiyacım mı olacak yoksa?
Hı hı.
E, aynı şekilde soyada da büyük bir problem var. Onun bilançosu daha da sıkışık. E, ve şu andaki ortalama bir senaryoyla e, devir stoğu miktarı sadece iki nokta altı milyon ton.
Yok gibi bir şey aslında.
Yok gibi bir şey. yüz on ila yüz on beş milyon ton soya fasulyesi üreten bir ülke için iki nokta altı milyon ton civarı bir devir stoğu, yani yüzde iki civarı bir şey, yok gibi bir şey. Zaten yetme ihtimali de oldukça düşük. Çünkü hasat Eylül'de başlayacak. Hasada kadar daha vakit var.
Ve muhtemelen daha evvel de biz konuşmuştuk, e, Temmuz ayı gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin Brezilya'dan soya fasulyesi ithal edebileceğini e, öngörmüştük ki bunları da görmeye başladık. Daha erken görmeye başladık. Bir takım gemiler gelmeye de başladı. Dolayısıyla böyle bir sıkışıklığımız var. Hava da iyi gitmiyor. Ee, herkesin takip edeceği hava durumu şu anda. Yani dünyadaki yem ham maddelerinin fiyatlamasını Amerika Birleşik Devletleri'ndeki hava durumu bize gösterecek. Bunun üzerine iki numaralı ısı haritamızı gösterirsek, Brezilya'daki e, mısır üretiminde de büyük problem olduğunu söylemiştik.
Hı hı. Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri'nde aşağı yukarı yirmi yirmi beş milyon ton, e, hatta Brezilya'da da otuz milyon tona yakın bir e, beş ay evveline göre düşük,
Evet, haritamız yansıyor şu an. NASA'dan alınmış olan grafiği görür, biliyoruz.
beş ay evveline göre daha düşük bir üretim gerçekleşecek gibi gözüküyor.
Hı hı.
Çünkü beş ay evvel Brezilya'da da yüz yirmi milyon ton mısır üretimi konuşulurken bugün doksan milyon ton konuşuluyor.
Hı hı.
Bunlara baktığımız zaman e, şunu da unutmamamız lazım, güzel. Şunu da unutmamamız lazım. Dünyada uluslararası ticarete konu e, mısır miktarı yüz yetmiş beş milyon ton.
Hı hı.
Bütün bu eksiklikler, yani otuz milyon ton işte Brezilya'da, yirmi milyon ton Amerika'da, büyük oranda dış ticarete yansıyor. Çünkü ülkelerin hiçbiri aman yurt dışını besleyelim, kendimizden feragat edelim demiyor. İlk önce kendilerini doyurmaya çalışıyorlar ki çok normal. Bu da fiyatları yukarı doğru itiyor. Bir bullish senaryomuz var.
Hı hı.
Ee, durum, dünkü raporun özeti bununla ilgili. Ee, Türkiye'ye geçmek ister misin yoksa ilk önce bir grafiklerin üzerinden?
Grafiklerin üzerinden bir geçelim. Burada şuna bakmak lazım. Öncelikle Mısır tarafına baktığımızda son bir senede ciddi bir performans sergilemişti. üç yüz dolarlar civarından bir haftalık grafik açısından Reuters ekranını yansıtabilirsek ben teknik analiz olarak hangi noktalara doğru evrildiğini anlatmaya çalışayım. Buradaki performans açısından değerlendirdiğimizde net şekilde görülüyor ki şurada başlayan işte üç yüz dolarlardan başlayan bir trendle yedi yüz yetmiş beş dolarda zirve yapıyor. Bu zirveyi gerçekleştirdikten sonra bir de bir, burada bir projeksiyon çalışmaları var, iki tane. Bu iki projeksiyon çalışması açısından bu düzeltmenin altı yüz otuz üç civarında, önce bir altı yüz dolar civarında bir dip yaptığını, oradan bir tepki gerçekleştirdiğini, o tepkiden sonra da e, tekrardan bir altı yüz otuz üçe kadar çekildiğini bu hafta itibariyle görüyoruz. Geçtiğimiz hafta ve bu hafta. Tabii hep bahsediyoruz. D X Y tarafındaki güçlenme ister istemez emtia fiyatlamalarında baskı yarattığını, e, doların değerlenmesi ister istemez bir e, dolarla belirlenen bütün emtia tarafında arz dengesi dışında da bir faktör olarak baskı yarattığını görüyoruz.
Tabii. Enflasyonist.
E, son dönemdeki realizasyon arkasında biraz da yatan faktör buradan kaynaklandığı söyleyebiliriz.
Yani kendi dün akşam itibariyle kendi dinamiklerine dönen bir e, tarım emtia fiyatlamasıyla karşı karşıya kaldık. Demin bahsettiğim A B D Tarım Bakanlığı raporunun etkisiyle birlikte sert bir fiyatlamanın geldiğini görüyoruz. E, Mısır tarafında altı yüz otuz üçlerden başlayan hareket bir anda tek bir barda bir e, hareketle yedi yüz yirmi altı dolar civarına geldi. Burada bir dengelenme çabası içinde. Bundan sonraki sürece baktığımız zaman hareketin hangi noktaya nasıl evrileceğini takip etmek için ortalamaların üzerinde olması hala kuvvetli bir senaryo işaret ettiğini görüyoruz. En son gerçekleşen düşüş trendinin başladıktan sonraki bir önceki tepenin üzerine taşındığımızı görüyoruz. Şu bölgeden bahsediyorum. Bu bölgede biz altı yüz, yedi yüz on yedi doları aşamamıştı. Şu anda o bölgenin üzerindeyiz. yedi yüz on yedi doların üzerinde kalıcılık devam ettiği sürece, bir önceki tepenin üzerinde kalıcılık devam ettiği sürece burada hareket yukarı doğru evrilmeye devam etmek isteyecektir. E, kritik eşik yedi yüz yirmi dolarlar, yedi yüz on yedi dolarlar bu bölgenin üzerinde bir, birinci koşulumuz tutunması halinde. İlk etapta yedi yüz elli doları bir kez daha denemesi, hatta yedi yüz yetmiş beşe kadar gitmesi beklenebilir. İkili tepe senaryosu gündeme gelebilir. Eğer yedi yüz elli dolar ve üzerinde kalıcılık başlıyorsa o zaman yukarıdaki yüz altmış bir nokta sekiz hedefi olan sekiz yüz on sekiz dolar hedefine doğru bir e, kuvvetlenme gelebilir. Demin bahsettiğim bilanço çok sıkışık diyorsun. Yani gerçekten devrim e, piyasadaki mal miktarı, stoklarda bulunan miktarının kısıtlı burada fiyatlar net şekilde yansımış gibi gözüküyor. E, etkisi önümüzdeki dönemde burada bir baskı oluşabilir. Temel açıdan bunu destekleyecek faktör demin bahsettiğim bu ısı haritalarından bahsediyorsun.
Kuraklık, evet.
Kuraklık gibi faktörler eğer devam ederse buradaki hareketin yukarı doğru biraz daha tetiklenmesi beklenebilir.
Evet.
Ama tabii burada yedi yüz yetmiş beşi geçip geçemeyeceğimize bakacağız. yedi yüz yetmiş beşi geçemiyorsa eğer o zaman belki kuraklık değil de beklenen hasat beklentiler ölçüsünde gerçekleşiyor senaryosuyla ikili tepe formasyonu gerçekleşebilir.
Olabilir.
O, o zaman da e, takip edeceğimiz seviye aşağıya doğru hareketlerde altı yüz yetmiş beş altı yüz doksan bandı olur. İlk etapta soluklanacağı. Daha sonra eğer resim e, arz fazlasına doğru dönen bir yapıya dönüyorsa o zaman altı yüz elli beş dolarların altını tekrardan iniliyoruz demektir. O zaman ikili tepenin formasyonunun tescillendiğini anlarız. Hatta bu süreç bir bant içindeyiz. Aşağısı altı yüz, yukarısı yedi yüz yetmiş beş. O zaman aşağıya doğru bir devrilme, yıkılma gerçekleşebilir. Aşağıdaki ortalamalara doğru. O da elli haftalık ortalamanın geçtiği yer beş yüz otuz dolar. Oralara kadar çekilme senaryosu da olabilir. Bunların hepsi önümüzdeki dönemde senaryolaştırılacak yapılar. Ee, biraz daha kısa vade açısından bakarsak Mısır'a günlük işlem hacmi açısından, günlük grafik açısından ya da seans içi grafik açısından baktığımızda burada da kritik eşik e, yedi yüz otuz üç dolar sınırı olduğunu görüyoruz. yedi yüz otuz üçün üzerindeki hareket burada da e, bize yukarıda yedi yüz doksan sekiz hedefi geliyor. Aslında haftalık grafikle günlük grafik üç aşağı beş yukarı birbiriyle ölçüşüyor. Aralarındaki marj ne? Birisi işte yedi yüz elliyi baz yapıyor kendisi direnç. Burası yedi yüz otuz üçü direnç olarak alıyor. Ona göre tepesi ötekisinde sekiz yüz onları işaret ederken burası yedi yüz doksan sekizde kalıyor. Şimdi burada kısa vadeli harekete baktığımızda bir bayrak oluşumu olabilir. Bayrak ya da bir flama formasyonu oluşumu olabilir. Burada bir yedi yüz otuz üçü aşmadan ve e, dünkü işlemlerde yedi yüz yirmi doların da çok altına inmeden burada bir yataylaşmayla karşı karşıya kalırsak, bir yapı oluşursa bir üç dört gün içinde şekillenecek. Peşinden bir bayrak boyu kadar yukarı doğru bir ataklanma gelmesi beklenebilir. O da yaklaşık olarak e, bir elli dolarlık bir harekete işaret eder. Yani burada yedi yüz, e, yedi yüz seksen yedi yüz doksan bandına, yani yukarıdaki Fibo hedefine doğru bir ataklanmaya sebebiyet verebilir. Bakalım veri akışları burayı nasıl destekleyecek, yakından takip ediyor olacağız. Ee, Mısır'daki durum bu. E, soyayı da söyleyeyim istiyorsan. Sen bahsettin demin.
Tabii, çok iyi olur.
E, soyanın grafiğine de baktığımız zaman karşımıza çıkan yapı, e, pardon, soyadaki yapıda da soya Mısır'a göre biraz daha e, kuvvetli değil. Yani zayıf bir seyir senaryoyla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Burada on haftalık ortalamanın altında bir fiyatlama var. Mısır mesela on haftalık ortalamanın dünkü harekette yukarısına çıkabilmişti. Burası bin altı yüz yetmiş yedi sentte bir zirve gerçekleştirmişti. Bu tabii ki
Burada küçük bir yorum yapabilir miyim? Zannediyorum buradaki e, Mısır'ın daha güçlü bir şekilde bullish olmasının sebebi e, Brezilya faktörü olsa gerek. Çünkü Brezilya'da soya fasulyesinde aynı senaryo yok. Hı. Dolayısıyla e, Mısır'ın daha bullish olması çok doğal diye düşünüyorum.
e, grafiksel olarak baktığımızda bir fark olduğu net şekilde gözüküyor. Yani burada demek ki e, Brezilya senaryosu burayı arzın yüksekliğinin e, hala burada korunduğunu işaret ediyor.
Koruyor.
Burada hareketin kuvvetlenebilmesi, evet dün kuvvetli bir sert bir sıçrama yaptığını gördük. bin üç yüz yirmilerden bir anda bin dört yüz elli dokuzlara doğru, bir bin dört yüz altmış altılara doğru bir hareketlenme yaptığını gördük. Şu anda yukarıda tutulmaya devam ediyor. bin dört yüz otuz yedi dolar e, sent üzerinde tutunmaya devam ettiğini görmekteyiz. Şimdi burada hareketin devamlılığının koşulları var. Şimdi önce belki hareket gidip bin dört yüz altmış altı sentte tep, e, ortalamayı geçemeden kafayı oraya vurup aşağıdaki ortalamayı tekrardan geri dönme senaryosuyla karşı karşıya kalabilir. Orası neresi? bin üç yüz doksan. Bu arada bir sıkışma dönemi içine girebilir. Hı hı. Hareket bundan sonraki seyrini burada göstereceği tavra bağlı. Eğer yeşilin üzerine taşıyabilirse bundan sonraki süreçte hareket kendini, yukarıda bin beş yüz sekiz bin beş yüz otuz bandına doğru bir hareketlenme gelebilir. Ama e, demin de belirttiğim gibi E, soya mısıra göre daha zayıf olduğu net şekilde grafiksel olarak görülüyor. Hareketin e, sönümlenmesi ne zaman gerçekleşir? bin üç yüz doksan ortalamasının altına iniyorsa o zaman burada sıkıntı var demektir. Yani piyasa e, demek ki stok açısından bir sıkıntı görmüyor. Arz tarafında bir fazlalık olacağını işaret edecektir senin e, teriminle. Aşağıdaki ortalamaya doğru akması beklenebilir. O zaman da karşımıza çıkan seviye bin iki yüz elli yediler hatta bin yüz yetmiş altılar. Fibo hedefi açısından baktığımızda bin üç yüz yirmi ikinin altındaki fiyatlamalar bize bin yüz otuz altıya kadar bir marj olma durumuna işaret edebilir. Dikkat etmek lazım. Bütün senaryo burada bence hareketin kısa vadede bin dört yüz altmış altı ve üzerinde olup olmayacağına göre şekillenecek. bin dört yüz altmış altının üzerinde fiyatlamalar geliyorsa biraz daha pozisyon arttırılabilir. Ama o bölgeye kadar biraz daha temkinli izlemek, biraz daha sakin olmakta fayda var. Aceleci davranmamak lazım. Günlük grafikten, seans içi grafiğe de baktığımızda burada da bin altı yüz yetmiş yedilerden kısa vade için baktığımızda bin üç yüz yirmi dörde geliyoruz. Fibo'ların çok sağlam çalıştığını görüyoruz net şekilde. Şu anda bin dört yüz elli dokuz bin dört yüz altmış bandı direnç konumda tam Fibo'ya gelmişiz, takılmışız. E burada da bir sert bir bayrak boyu var gördüğünüz üzere. Hareketin devamlı burada bir kümelenme oluşabilir. Peşinden bir ataklanma gelir. Bu ataklanma gelirse eğer bin beş yüz kırk iki hedefi olabilir bayrak boyu hikayesinde. Eğer bayrak flama senaryosu çalıştırılabilirse. Kısa vadede burası da kuvvetlenmiş gibi gözüküyor ama ana resmi, haftalık resme baktığımızda da büyük resim biraz daha zayıf ama kısa vadeli hareketin hala güçlü olduğunu görüyoruz günlük kısa traderlar açısından.
Evet.
Dikkat edilmesi gereken kademeler bin beş yüz bin beş yüz kırk iki sentler sırasıyla önemli hedef. E, kısa vadede benim için e, eğer bu formasyon gerçekleşecekse, bir bayrak flama formasyonu gerçekleştirecekse bin beş yüz kırk iki hedefi olabilir gibi duruyor. Eğer o bölgenin üzerine taşıyorsa o zaman başka bir resimden bahsediyoruz. Daha da kuvvetlenen bir e, soyadan zaten bize bin dört yüz altmış altıların üzerine de çıkılmış olmasını da, ortalamanın üzerine çıkılmış olması da resmin değişmesine işaret edecektir zaten. O zaman daha bir kuvvetli piyasadan bahsetmemiz mümkün olabilir.
Mümkün olacak.
Dünyada durum bu şekildeydi. Peki iç tarafa gelirsek ne dersin?
Evet. Şimdi e, Türkiye, evet adım atacağız. Ondan evvel buğdayla ilgili çok kısa bir şey.
Ha, buğdaydı tabii, pardon.
Çünkü Türkiye'yi daha çok etkileyen bir konu buğday.
Evet.
E, bu Amerika, dört dakikamız var.
dört dakikamız var ona göre. Evet.
Çok hızlı olayım o zaman. E, takıldım. <laughs> Şimdi şöyle, e, buğdayda Amerika'yı e, ana belirleyici olarak almıyoruz. Çünkü dünyanın en büyük üreticisi ya da en büyük ihracatçısı değil. Burada Karadeniz bölgesinde Rusya var bir numarada. Rusya'yı alıyoruz. Rusya ve Ukrayna'ya beraber baktığımız zaman son çıkan raporlara göre çok ciddi bir üretim olacak. Ukrayna tarihinin en büyük buğday üretimini yapacak otuz milyon ton civarında. E, raporlara göre seksen üç seksen beş milyon ton arası da e, Rusya bir üretim yapacak. İkisi beraber yüz on üç yüz on beş milyon ton civarı bir e, yanlış hesap etmiyorsam üretime e, yol açacak. Avrupa Birliği de çok iyi bir üretimle geliyor.
E, dolayısıyla buğdayda bir sorunumuz yok. Çok ciddi buğday var arz tarafında, ihracat tarafında. E, uluslararası piyasaya sürülecek ihracat fazlası olarak ciddi bir buğdayımız var. Dolayısıyla e, esasında buğday bu işten e, çok fazla yukarı yönlü etkilenecek bir şey değil. Buğdayı yukarı taşırsa mısır taşıyacaktır. Kendi kendine çıkacağını sanmıyorum.
Reuters grafiğimizi yansıtabilirsek burada buğdayla mısırın e, korelasyonunu gösteren aslında birebir bir korelasyonun olduğunu görüyoruz son dönemlerde baktığım zaman.
Evet.
Neredeyse zirveleri de eşit zamanlarda yapmışız. Ama dünkü harekete Mısır'ın demin e, pardon Mısır'daki dünkü sert harekete buğdayın katılmadığını görüyoruz. O kadar bir e, ivme veremedi, hatta kafasını aşağı doğru da eğir, e, çevirdiğini görüyoruz.
Evet.
Demin bahsetmiş olduğun arz fazlalığının getirdiği etkiler olarak söylemek mümkün.
Evet. Arz fazlası da hasat yeni başlıyor Kuzey, yani Rusya, Avrupa ve Ukrayna'da.
Hı hı.
Ee, önümüzdeki haftalarda da bunun etkisini göreceğiz. Türkiye'ye geldiğimiz zaman, şimdi Türkiye'de enflasyonla ilgili de bir bağlantı kurmak istiyoruz.
Evet.
Toprak Mahsulleri Ofisi e, taban fiyatları açıkladı. Bunun ismi taban fiyatıdır. Bu piyasa fiyatı değildir. Yani çiftçi mecbur kalırsa götürüp ofise verir, taban fiyat odur. E, Toprak Mahsulleri Ofisi geçen sene açıkladığı taban fiyatının üzerine yüzde otuz üç yüzde otuz dört civarı bir zam yaptı. E, ve çok yüksek bir taban fiyatı açıkladı geçen seneye nispeten. Fakat bu piyasayı belirleyecek bir rakam değil. Çünkü kuraklık sebebiyle, ki Türkiye kuraklık haritasını eğer ekrana verebilirsek göreceğiz. Türkiye'de ciddi bir kuraklık geçirdi bu sene. Ee, uzun yıllardır görmediğimiz gibi bir kuraklık gördük. E, dolayısıyla üretimlerimiz çok düştü. Serbest piyasada buğday ve arpa fiyatlarımız da çok yükseldi. Evet, yani bir örnek verelim. E, Toprak Mahsulleri Ofisi bin yedi yüz elli lira alım fiyatı açıkladı arpa için. Geçen senenin yüzde otuz üç civarı üzerinde.
Isı haritası bu arada yansıtıldı ekrana.
E, güzel. E, ama Konya Ticaret Borsası'na baktığımız zaman arpa fiyatlarının burada iki bin beş yüz lira, iki bin altı yüz lira seviyesinde işlem gördüğünü görüyoruz. E, bu da fark var.
Yani piyasayla yüzde otuz arada neredeyse fark var.
Dolayısıyla çiftçi zaten götürüp de malını Toprak Mahsulleri Ofisi'ne taban fiyattan vermiyor. Bunu A, sanayiciye satıyor iki bin beş yüz liradan, iki bin altı yüz liradan, iki bin dört yüz liradan çok daha yüksek bir fiyatla. B, Türkiye'de lisanslı depoculuk sistemi çok yaygınlaştı. Götürüp çiftçi malını artık lisanslı depoya bırakıyor, stok tutabiliyor. Çok makul fiyatlarla. Ee, ve çiftçi bunu da tercih ediyor bu sene. Çünkü fiyatların çıkacağını oynuyor, stokluyor. Şimdi T M O da bakıyor ki bana mal gelmiyor, stoklarım düşük, müdahale yapamayabilirim, müdahale kuvvetim azalıyor. Müdahale kuvveti azaldığı için ithalat yoluna başvuruyor. İçeriden çiftçiden mal alamıyor çünkü çiftçi çok daha pahalıya satabiliyor malını.
Son bir otuz kırk saniyemiz var.
Dolayısıyla e, onlar da ithalat yapıyorlar. İthalat fiyatları bugünkü piyasa fiyatlarıyla geliyor buraya. Burada tek korkumuz Toprak Mahsulleri Ofisi'nin e, enflasyona müdahale etmek amacıyla aldığı bu stokları e, haksız rekabet oluşturarak ucuza piyasaya satması, geriye, yani yerine koyma maliyetinden daha ucuza satması olacaktır. Çünkü bunun etkisi e, enflasyonu düşürücü değil, uzun vadede enflasyonu çıkarıcıdır. Zira Türkiye'de e, Böyle düşük fiyat olursa bazı şeyler olacaktır. Sanayici şu anda yaptığı stoktan büyük bir zarar edecektir. Bu zararı çıkarmak için nihai ürünlerine zam yapmak zorunda kalacaktır. Çiftçi de kardeşim ben stok tutuyorum, para kazanmak için stok tutuyorum. E ben para kazanamayacaksam niye stok tutayım, niye üretim yapayım diye düşünecek. Önümüzdeki sene tarımdan daha da soğuyacaktır.
Anladım.
Bunlar negatif efektler olur. O yüzden inşallah böyle bir şey olmaz.
İnşallah. Efendim, değerli bilgilendirmeniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere diyorum.
Görüşürüz.
Evet değerli izleyiciler, bugünlük de yayınımızın sonuna geldik. Yarın tekrar aynı saatte görüşmek üzere. Herkese bol kazançlı günler. Hoşça kalın.
Bitexen Emtia Piyasasını sundu.